yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi bir Perşembe. Hicri on dokuz Zilhicce bin dört yüz kırk iki, Rumi on altı Temmuz bin dört yüz otuz yedi, Hızır seksen beş. Yaprak aşısı sonu, üzümlerin olgunlaşmaya başlaması, şiddetli sıcaklar. Hadis-i şerif. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Sizden biriniz Allah için bir din kardeşini sevdiği zaman bunu ona bildirsin. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Sizden biriniz Allah için bir din kardeşini sevdiği zaman bunu ona bildirsin. Süneni Tirmizi. Günün konusu Uhuvvet, kardeşlik. Uhuvvet, muhabbet, dostluk, kardeşlik ve bağlılık manalarındadır. Allah rızası için karşılıksız olan ahiret kardeşliğidir. Müslümanlar arasında bulunan din kardeşliği, soy kardeşliğinden daha kıymetlidir. Bu suretle kardeşlik bağı kuranlar birbirlerinden hiçbir menfaat beklemeden ciddi olarak ülfet ve muhabbet ederler. İşlerini birlikte müzakere eder ve müşkil işlerinin çaresini araştırırlar. Birbirlerini birkaç gün görmeseler ararlar, bulurlar ve hallerini sorup gerektiğinde birbirlerine yardım ederler. Vefat edenlerinin ruhlarına sevap olan şeyler hediye ederler. Yetimlerinin mahzun kalplerini iyilik ve hediye ile sevindirirler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem muhacirin-i kiramdan her birini ensar-ı kiramdan biriyle kardeş etmişlerdi. Şöyle ki Medine-i Münevvere ahalisinden olup İslamiyet'i kabul etmiş ve Ensar-ı Kiram unvanını almış bulunan zatlar, İslam dininin telkin buyurmakta olduğu pek büyük insani bir hayattan hakkıyla istifade etmişlerdir. Bu mübarek zatlar Medine-i Münevvere'ye hicret edenleri pek sevmişlerdi. Onlara çok yardımlarda bulunmuşlar, onlara ganimet mallarından verilen şeylerden dolayı memnun olmuşlar, ihtiyaçları olsa bile onları kendilerine tercih etmişlerdir. Ve kendilerinde bir ihtiyaç bulunsa dahi onları mümin kardeşlerini kendilerine tercih ederler. Ve her kim de nefsinin cimriliğinden korunursa işte felaha ermiş olanlar onlardır. Mealindeki Haşr suresinin dokuzuncu ayeti kerimesi Ensar-ı Kiram'ın o yüksek ahlakının faziletini tasvir buyurmaktadır. Onlar cimrilikten temizlenmiş ve Allah'ın himayesine mazhar olan zatlardır ki dünyada da ahirette de kurtuluşa nail olmuşlardır. İmam-ı Gazali Hazretleri İhya-i Ulumuddin adlı eserinde kardeşlik bağının derecesini üç mertebeye ayırır. En aşağı mertebesi kardeşlik bağı kurduğu kimseye her hususta başkalarına davrandığı gibi davranmak. Orta mertebesi kardeşlik bağı kurduğu kimseyi her hususta kendisiyle müsavi tutmak. En yüksek mertebesi de kardeşini kendisine tercih etmektir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.